Kavga birinci bölüm.
Gece toplanıp kuzenimi öldüren Efe'yi öldüreceğim. Sen yalnız değilsin. Biz de varız. Ben ve Güneş. Değil mi Güneş? Evet. Bu gece çok iyi olacak. Çabuk ayarım kurun. Tamam Asya. İçerisi tehlikeli olabilir. O yüzden pencerede girelim. Tamam.
Zaten kapı kilitliydi. Pencereden girmek daha mantıklı aslında.
Eyvah! Bir fikrim var. Şunu bana verin. Dediğim an geldi. Efe bir onlara bakıp geleyim mi? Bak. Tamam ama Ömer'le gidelim. Tamam efendim. Şu duvara saklanmak iyi bir fikir Pelin. Teşekkürler.